Marmaray kazıları sırasında Yenikapı'da ortaya çıkan yüzlerce yıllık batık gemilerin asıllarından önce kopyaları sergileniyor. İstanbul'un Saklı Gemileri adlı sergide gemilerin küçük örnekleri seramik eserler olarak yeniden yorumlanıyor.
Yüzlerce yıllık Theodosius Limanı, 2005 yılında İstanbul metrosu Yenikapı kazı alanında ortaya çıktı. Uluslararası arenada da heyecan yaratan bu gelişmenin ardından kazılarda ortaya çıkan 22 batık geminin sergilenmesi bekleniyor. Seramik sanatçısı Necati Badem ise o gemileri seramik kullanarak yeniden yorumladı ve İstanbul'un Saklı Gemileri ismiyle sergilemeye başladı. Sultanahmet'te 6. yüzyıla ait bir Bizans sarnıcında açılan sergide yüzlerce yıllık geçmişe tanıklık eden o gemilerin 30 ile 50 santim ebatlarındaki seramik kopyaları sergileniyor.
Böyle bir şey yapmamın sebebi İstanbul'un o muhteşem tarihi, 8500 yıllık tarihi. Bu kazılar aynı zamanda İstanbul'un 8500 yıllık bir tarihi olduğu gerçeğini bize sundu. Yaklaşık 2,5 yıl sürdü. 22 tane batık gemi yaptım. 120'nin üzerinde sır denemesi yaptım. Yani renk denemesi.
Sanatçı, antik şehirlerden, denizden ve derelerden topladığı objelerle doğa ve tarihi seramikte adeta yeniden canlandırıyor. Sergi 17 Temmuz'a kadar ücretsiz gezilebilecek.